Emellerimiz bizimle ecelimizin arasına perde olur, hicap olur. Nitekim İslam ulemasından El İmam-ı Kurtubi rahmetullahi aleyh El Cami'u li Ahkamil Kur'an adlı nam eserinde El emelu hicabul eceli der. Emel ecelin hicabıdır, ecelin perdesidir. Bize ölümü unutturur. Hepimizin kendimize göre bir takım emellerimiz var. O emellerimiz bize ölümü, bize hesap gününü unutturmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Ankebut suresinde أَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanoğlu, insanlar Allah'a iman ettik demekle terk olunacağını mı hesap ediyorlar? İnsanların böyle bir hesabı var. Amentu billah dedim. Mesele bitti, kurtuldum. Hayır, bu ayet-i kerime böyle demiyor. Bu ayet-i kerime bizi uyarıyor. İman imtihanın başlangıcıdır. Amentu billah dediğin andan itibaren sen bir imtihanın içine girmişsin. Zaten bu dünya bir imtihan salonudur. Mükellef olarak, mümin olarak bir imtihana başlıyoruz. Ve biz terk olunmayacağız. İnsanoğlunun bu hesabı yanlış bir hesap. Kardeşler, Müslümanlar, her imanın bir imtihanı var. İmanın imtihanı vekaleten verilmez. Her mümin erkek ve kadın kendi imanının imtihanını kendisi verecek. Hiçbirimizin imanımızın imtihanını bir başkasına vekaleten verme hakkı ve lüksü yok. İman ettiysen o imanın bir imtihanı var. İman imtihansız değildir. İman imtihansız devam etmez. Bunun için biz Müslümanların bu dünyada asla ve kata vazgeçemeyeceğimiz, taviz veremeyeceğimiz iki mühim meselemiz var. İmanın korunması, İslam'ın yaşanması. Biz imanın korunması ve İslam'ın yaşanması konusunda tavize gelmeyiz, ihmale gelmeyiz, inkara gelmeyiz. İman muhafaza ve müdafaa edilmediği zaman fitne ve fesat olur. Elmalı Muhammed Hamdi Yazır rahmetullahi aleyh, Hak Dini Kur'an Dili adlı eserinde din hak muhafaza ve müdafaa edilmezse insanların hayatında karanlık geceler gibi fitneler zuhur eder.
Fitne her tarafı kaplar. Eğer bugün genelde İslam coğrafyasında, özelde ülkemizde fitne kavramıyla ifade edilen kul kaynaklı beşeri rejimler, beşeri ideolojiler egemen olmuşlarsa bunun temelinde din hakkı müdafaa etmeyi ahiret saadetinden saymayan Müslümanların sayılarının çoğalması yatmaktadır. Kur'an-ı Kerim, siz iman ettiniz, terk edilmeyeceksiniz. İmanınızın beraberinde gelen bir imtihan var. O imtihana hazır olunuz. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam imanın imtihanını verdi. Ebu Bekir imanın imtihanını verdi. Ömer imanın imtihanını verdi. Bu, bu dünyada Müslümanın hayatı imanın imtihanından ibarettir. Bunun için Hazreti Hüseyin radıyallahu anh hayat iman ve cihattır der. Hayat iman ve cihattır. İman ettiysen o imanı hayata geçirmek için harekete geçeceksin. İşte imanı hayata dönüştürmek için cehd-u gayret içinde bulunmanın adı cihattır. İmanla cihadı birbirinden ayıramayız. Hesap günüyle cihadı da birbirinden ayıramayız. İnsanlar iman ettik demekle terk olunmayacaklar. İmtihan olunacaklar. O imtihanla imanlarının bedelini ödeyecekler. İman bizden bedel ister. İman bedelsiz değildir. Ahireti kazanmak imanın bedelini canla başla vermekle mümkündür. İmanın bedeline katlanmayanlar ahireti kazanamazlar. Hesap gününün hesabını veremezler. Müslümanlar, hangi hesabı yaparsanız yapınız, hangi işi yaparsanız yapınız, eğer hesaplarınızın başında Allah'ın hesabı yoksa, hesap günü şuuru yoksa, sizin o bütün hesaplarınız alt üst olmaya mahkumdur. Bunun için Rabbimiz iman, insanların iman ettik demekle bedel ödenmeden, imtihanlardan geçmeden kurtulacaklarının zanına kapılmalarını Kur'an reddediyor.
İman etmişiz, imtihandayız. İmanın beraberinde gelen imtihanın faturasını bir başkasına kesme hakkına da sahip değiliz. Çilelere katlanacağız. Zorluklar bizi görecek, sefaletler bizi görecek, hakaretler bizi görecek. Bundan dolayı bir başka Müslümanı, bir başka mükellefi suçlamayacağız. İman ettim, imanın beraberinde bir imtihan var. Şu anda ben imanımın imtihanını veriyorum. Bu dünyada en mühim vazifem bu. İmanın imtihanını vermekten daha büyük, daha önemli bir meselemiz olmaz. Hayatın hangi kademesinde, hangi katmanında bulunursak bulunalım, verdiğimiz imtihan imanın imtihanıdır. İmanın gitmediği, girmeyeceği hiçbir hayat alanı ve katmanı yoktur. Biz hayatımızın herhangi bir safhasında bir müddet kutsallarımızı askıya alarak hayatımızı devam ettiremeyiz. İmanımızı askıya alarak hayatımızı devam ettiremeyiz. İman bir saniye dahi feragati kabul etmez. Saliseyi dahi kabul etmez. Bunun için hesap günü şuuru demek, imanın imtihanını idrak etmek demektir. İmanın beraberinde gelen imtihanı hayatın her alanında vermek demektir. Müslümanlar, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in Lokman suresinde bütün insanlara hitap ediyor. Ya eyyühen nas tekû rabbekum. Ey insanlar, Rabbinizden korkunuz. Ya eyyühen nas diye gelen ayetler Mekke'de nazil olan ayetlerdir. Bütün insanlara hitap eden ayetlerdir. Bu ayetlerle gündeme gelen mesaj bütün insanlar için zaruri olan mesajlardır. Tekû rabbekum, Rabbinizden korkunuz. Hesap günü alemlerin Rabbinden korkmayı yaşam tarzına dönüştürmenin adıdır. Rabbimizden korkacağız. Bizi terbiye eden, bize hayat sistemi gönderen biricik Rabbimiz Allah'ın hukukunu göz önünde bulunduracağız. Onu kaybetmemenin endişesini taşıyacağız. Unutmayın, bu dünyada kimin Ve neyi kaybederseniz ediniz, onun yerine koyacak birini bulabilirsiniz. Eviniz var, deprem olur, yıkılır, kaybedersiniz. Yeni bir ev bulabilirsiniz. Arabanız kaza yapar, yeni bir araba alabilirsiniz. Ama biri var ki onu kaybettiğinizde dünyayı da verseniz yerine kimseyi koyamazsınız.